İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Yemin dizisinin yeni bölümünde yaşanacakları anlatacağım arkadaşlar. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan ve Emir'i hiç kimse ayıramayacak. Artık Cem, Cemre layık olduğunu buldu. Cem, Cemre layık olduğu yere girdi. İnşallah yakın zamanda e, Cavidan da layık olduğunu bulur ve layık olduğu yere gönderilir. Ve yeni bölümlerde Hikmet Bey e, sağ, e, sağ olacak arkadaşlar. Umarım e, Cavidan'ın da sonu Hikmet Bey olur. Ve Hikmet Bey uyanıp Cavidan Hanım'ı e, layık olduğunu e, bildirir. Ve Emir ve Reyhan çiftini çok mutlu göreceğiz arkadaşlar. Yeni yıla biz Emir ve Reyhan çiftini evli olarak yola salacağız arkadaşlar. Emir ve Reyhan çifti evli olacak yeni yılda. Evet arkadaşlar, son iki haftada Emir ve Reyhan çiftinin aşk dolu paylaşımlarını ve göz göze gelişlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Ve Emir ve Reyhan'ın resimlerini şimdi sizlere sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler. Ve onu da belirtmek isterim ki bazı fotoğraflarımda Photoshop kullanılmaktadır. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu da beğenin, sayımızı bilelim arkadaşlar. Hoşça kalın.